Herkese merhabalar. 1'den 2'ye kampımıza son bir gün kaldı. Yarın sizlerle birlikte uçuşa geçiyoruz ve Tonguç Yaz Okulu'nda hep birlikte 24 Haziran'da eksiksiz bir şekilde 1. sınıftan 2. sınıfa, 1. sınıf adasından 2. sınıf adasına geçiyoruz. Yazın hem dinleneceğiz, hem eğleneceğiz, hem enerji depolayacağız, hem arkadaşlarımızla, akrabalarımızla buluşacağız. Çok güzel vakit geçireceğiz. Ama 1'den 2'ye geçerken de 2. sınıfa çok güzel başlamak için 1. sınıfımızın da güzel bir tekrarını yapacağız. Sizlerden gelen yorumlar çok çok değerli. Nurcan Yılmaz demiş ki evet çok mutluyum. Yaz kampında kitapları da almak istiyorum. Öğretmenim kamp hakkında bilgi verebilir misiniz demiş. Öncelikle Nurcan, kampımızda 1. sınıfın tekrarını yapıyoruz. Yani 1. sınıfta sizlerle birlikte matematikte, hayat bilgisinde, Türkçe'de yani temel derslerde 1. sınıfta öğrendiğimiz ve 2. sınıfta da öğreneceğimiz konuları mintoş mintoş videolarla tekrar ediyoruz. Niye mintoş? Çünkü yazın böyle çok uzun ders anlatımı, hayır hayır. Yazın hem dinleneceğiz. Yazın yapmamız gereken en önemli şey enerji depolamak. Güneşin D vitamininden faydalanmak, dinlenmek, arkadaşlarımızla vakit geçirip sosyalleşmek. Ama sonrasında çok güzel bir şekilde minik minik tekrarlarla biz birinci sınıfı da çok güzel bir şekilde hatırlayacağız. Ve böylece ikinci sınıfa başladığımızda öğretmenlerimiz aferin hiçbir şey unutmamışsın Nurcan diyecekler. Bizleri tebrik edecekler. Şimdi kitaplar hakkında da bilgi vereceğim birazdan. Bu arada ikinci sınıfa da geçtiğimizi hatırlatmak istiyorum. İkinci sınıfta bizi çok güzel videolar da bekliyor bu arada. İkinci sınıftaki konu anlatımlarımız, aylık programlar, şarkılarla ders, çalışma etkinlikleri, rehberlik, motivasyon her biri bizler için hazır. İkinci sınıfta gerçekten çok güzel günler bizleri bekliyor. Yaz okulumuz 24 Haziran'da başlıyor. Zaten burada Nurcan'ın sorusunu cevaplarken göstermiştik. 1. sınıf kanalında 24 Haziran'da başlıyoruz arkadaşlar. İkinci sınıfa daha sağlam hazırlanmak için birinci sınıfın telafi tekrarını ve ikinci sınıfa ön hazırlığımızı yapacağız. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Burada günün yıldız kaynağını da göstermek istiyorum. 1'den 2'ye hazırlık kitabı, 1'den 2'ye hazırlık kitabı, 1'den 2'ye hazırlık setinin içerisinde 1'den 2'ye hazırlık kampında kullanılan bir kitap. Hemen şöyle açalım. Kutu açılımı oldu. Hadi beni aç diyor. Hemen şöyle açıyorum. Şimdi 1'den 2'ye hazırlık kitabımız arkadaşlar, ikinci sınıfa geçerken birinci sınıfta öğrendiğimiz ve ikinci sınıfta da öğreneceğimiz konuların tekrarı oluyor. Mesela ikinci sınıfta da biz sözcük sıralaması, sözlük kullanımı gibi konu öğreneceğiz. Bunu birinci sınıfta da öğrenmiştik. Bunu tekrar ediyoruz. Çağrışım sözcükleri, görsel cümle ilişkisi, şiir, akıllı işaretler, matematikte sayı örüntüleri, zihinden toplama, uzamsal ilişkiler, paralarımız, tartma, hayat bilgisinde okuldaki sosyal etkinliklerimiz, sağlıklı yaşam için kültürel mirasımız gibi konuları biz birinci sınıfta öğrendik. İkinci sınıfta da öğreneceğiz. O zaman bunları burada çok güzel bir şekilde tekrar ediyoruz. Ve takıldığımız soru olursa da kare kodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden dinleyebiliyoruz. Bir de bu setimizin içinde 0'dan 2'ye tüm dersler kitabı var. Bunu da dün sizlere göstermiştik. Bu kitap da hem 1'den 2'ye hazırlık kampımızda hem de gelecek sene 2. sınıfın 1. ve 2. döneminde bizlere mükemmel bir yoldaş olacak, mükemmel bir arkadaş olacak. Nasıl olacak? Konuları biz burada küçük küçük parçalara böldük, küçük küçük lokmalara böldük. Böylece konuları lokmalara böldükten sonra sol tarafa konu, sağ tarafa soru. Sol tarafa konu, sağ tarafa soru yöntemiyle konuları sizlere güzel güzel gösterdik. Ve böylece konuları çok daha iyi anlamanızı sağladık arkadaşlar. Burada da tüm dersler var. Türkçe, matematik, hayat bilgisi, İngilizce.
2. sınıf 0'dan 2'ye tüm dersler konu anlatımı soru bankası ve 1'den 2'ye hazırlık kitabı 1'den 2'ye hazırlık setinin içerisinde sizleri bekliyor arkadaşlar. Kampımızda bu kitaplardan faydalanacağız. Bu sete tonguçmağaza.com'dan ya da size en yakın Tonguç Kırtasiye'den ulaşabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, başarı her gün tekrarlanan küçük küçük çabaların toplamıdır. Yani siz böyle küçük küçük çabalar gösterirsiniz ama sonra sizi ileride çok büyük başarılar bekler. İnşallah hepiniz de çok başarılı olacaksınız. Hadi bakalım 1'den 2'ye kampına sizleri bekliyoruz. Görüşmek üzere.